Ben Ayşe. O gün ne yaşandı, nasıl oldu hala bilmiyorum.
Can.
Hatırladığım tek şey elimde kanlı bir bıçak, yanımda kocam Can'ın cansız bedeni ve başımda polislerin gölgesi.
Can.
Şu an Saydamel Holding'in gelini katil zanlısı Ayşe Saydamel'in tutulduğu emniyetin önündeyiz. Bilindiği gibi Saydamel Holding'in varisi Can Saydamel cinayete kurban gitmişti. Cinayetten tutuklu
Ne kadar anlatsam da kimse inanmadı masum olduğuma. Ne hakimler, ne savcılar, ne de Suna anne.
Katil! Katil! Ben yapmadım Suna anne. Ben yapmadım.
Ona göre dünyada hiç gün yüzü görmemeliydim. Nefes bile almamalıydım. Hamileydim. Öldürdüğüme inandıkları kocamın çocuğunu taşıyordum karnımda. Suçsuzdum. Haksızlığa uğramıştım ve yapayalnızdım. Ta ki kızım Rüya dünyaya gelene kadar. Rüya, karanlığın içindeki tek ışığım, umudum. Ama kızım hastaydı. Bu soğuk duvarların ardında nefes alamıyordu.
Kızım nefes almıyor, açın.
Ayşe!
Ne oluyor? Ayşe'ye gitmem lazım. Ayşe!
Alerjik astım. Burada bu hastalıklara dost her şey var. Koşulları değişene kadar iyileşeceğini sanmıyorum.
Bir tercih yapmak zorundaydım. Yaşaması için.
Bebeği bana ver. Bak, senin bir karar vermen gerekiyor şimdi. Bu çocuk katil bir annenin çocuğu olarak mı büyüsün? Saydamel mirasının varisi olarak mı büyüsün?
Son bir fotoğrafımızı çeker misiniz bebeğim? Gel bir tane. Gel bir tane.
Sonunda kızımı oğlunu öldürdüğüme inanan kayınvalideme vermek zorunda kaldım.
Onun burada daha çok acı çekmesini istiyorum Davut.
Kalbim paramparça olsa da her türlü zorbalığa, baskıya, şiddete dayandım. Sırf kızım yaşasın, nefes alsın diye.
Lütfen, lütfen ben bir şey yapmadım.
O günlerde beni ayakta tutan tek şey Suna annenin bana gönderdiği fotoğraflardı. Kızımı hiç göremiyordum. Ama sağ olsun Suna anne kızımın her doğum gününde fotoğraf gönderiyordu. Artık cezaevinden çıkıp kızıma kavuşma günüm gelmişti. 10 yıl sonra ilk defa kızımı görecektim.
Ayşe, 10 yıl sonra nihayet kızına kavuşacaksın. Şimdi onu al doğru deniz kenarında bir restorana git. Uzun uzun denize bak. Yüzüne bak kızının doyana kadar. Burayı da aklından tamamen çıkar.
Önce bir kızıma kavuşayım da.
Ziyaretimize gelmeyi de unutma.
Gelirim.
Al bunu. Arkadaşlarla aramızda topladık.
Yok, alamam.
Ne demek alamam Ayşe? Ne yapacaksın tek başına parasız İstanbul'da?
Ya ben kızımı bulayım. Ondan sonra çözerim her şeyi.
Parasız olmaz Ayşe. Al bunu.
Al Ayşe, lütfen.
Tamam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kendine dikkat et.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ayşe, al Ayşe.
Özgürlüğün kapısı önümde. Avuçlarımda yıllardır dokunamadığım kızımın solmuş bir fotoğrafı var. Yüreğimde kavuşmanın, yeniden doğmanın umudu. Ben Ayşe. Artık yeniden başlıyorum. Kızımla, rüyamla hayata yeniden tutunmaya.
Boşuna uğraşma, kapatamazsın.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun ya?
Hatırlatmaya çalışıyorum Ayşe. Unutma diye.
Ben öldürmedim senin oğlunu. Ben yapmadım.
Bak baş başayız. Bizden başka kimse yok burada. Hadi söyle. Söyle, itiraf et hadi. Sen de rahatla, ben de hadi.
Yok yok, benim itiraf edecek bir şeyim yok.
Var. Hadi söyle. Can'ı ben öldürdüm de. Oğlunu ben öldürdüm de.
Yapmadığım bir şeyi ben niye söyleyeyim ya?
Anlat. Hadi nasıl oldu söyle. Vurdu mu sana, tahrik mi etti? Nasıl yaptın sen bunu söyle.
Ben yapmadım. Ben yapmadım senin oğlunu. Ben öldürmedim. Delirtme beni. Beni delirtme. Kızımı ver. Kızımı ver bana. Sonra ne ben seni göreyim ne sen beni bitir. Bitir artık şunu, bitir.
Çocuğunu mu istiyorsun? Benden, ha? Benden hem de. Ben de oğlumu istiyorum. Oğlumu ver bana. Hadi getir oğlumu. Getir oğlumu, ben de sana kızını vereyim hadi.
Nasıl getireyim? Nasıl getireyim? Yaşamayan birini ben sana nasıl getireyim? Delirtme beni. Beni hasta etme. Nereye? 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 Nereye gidiyorsun ya? Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Soğuk olsun. <laughs> Ay şaka yapıyorum canım. Bize şöyle güzel bir kahvaltı hazırlatır mısınız size zahmet?
Peki efendim.
Suna anne, size bir kez daha söylüyorum. Can'ı ben öldürmedim. Hapse girmiş olmam katil olduğum anlamına gelmiyor. Bana kızımı verin. Yeterince acı çektim. Çok çektim. Her gün kızımın hasretiyle uyanıyorum lütfen.
Çok zor değil mi? Sen ne kadar oldu hapishaneden çıkalı? 2 gün mü? Bak 2 gündür göremedin diye kızını delirdin. Peki ben ne yapayım? 10 yıldır görmüyorum oğlumu. Bundan sonra da hiç göremeyeceğim.
Anlıyorum. Ben anlıyorum sizi. Ben de çok üzgünüm. Gerçekten bütün bu olanlar. Ama ben ne yapabilirim ki? Ben yapmadım ki.
Sen kaç yıl yattın hapishanede? 10 yıl mı?
Evet.
Sen orada ben katilim, ben hırsızım, ben dolandırıcıyım diye gezen birini gördün mü? <laughs> Oradaki herkes çok masum, kurban.
Afiyet olsun.
Bütün dinlerde cehennem diye bir şey var. Hades, Naraka, Gehinnom, cehennem. Ne manaya geliyor biliyor musun? Her gün cayır cayır yanmak demek. Bir de bunu sonsuza kadar süreceğini bilmek demek. Ya. İşte ben 10 yıldır oradayım. Bunu sonsuza kadar süreceğini de biliyorum. Birazdan harika bir kahvaltı getirecekler bize. Şahane bir manzara var. Dünyanın en güzel şehrindeyim. Ama ben bu cehennemden çıkamıyorum bir türlü.
Sen mi öldürdün kızımı?
Yine mi sen? Çık git dükkanımdan.
Sen mi öldürdün kızımı söyle.
Kendine gel Ayşe.
Ya sen ya Suna. İkinizden biri öldürdü biliyorum.
Yahu kendi kendine öldü. Hastaydı zaten.
Astımdan kim ölür ya?
Ölür Ayşe, ölür.
Suna oğlumun intikamı dedi, cana can dedi. İkinizden biri yaptı biliyorum, hanginiz? Hanginiz yaptı? Bütün pis işlerini sen yapıyordun, sen yaptın değil mi? Sen yaptın.
Git işine Ayşe.
Beni de öldüreceksin şimdi. Beni de öldüreceksin şimdi.
Hey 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 hey! Yapma! Ayşe yapma. Ayşe manyak mısın? Yapma! Yapma! Yapma. Tamam, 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 tamam. Yapma! Kızın yaşıyor!
Yaşıyorum.
Yaşıyor.
Yaşıyorum.
Yaşıyor.
Yaşıyorum.
Yaşıyor. Yaşıyor.
Nerede? Kızım nerede?
Bak öğrendin işte yaşadığını. Suna Hanım öğrenirse seni de beni de kızını da öldürür. Anladın mı? Öldürür.
Kızım nerede? Söyle. Çok güzelmiş battaniye. Senin mi battaniye?
Evet.
Çok güzelmiş. Ama eskimiş sanki biraz.
Eski ama onsuz uyursam kabus görürüm.
Öyle mi? Benim de vardı eskiden böyle bir battaniye.
Yemeğinizi beğenmediniz mi?
Yo, beğendim.
Neden yemiyorsunuz o zaman?
Yiyorum.
Aslında dedem dünyanın en iyi köftelerini yapar.
Bence de. Çok güzel.
Al kızım. Afiyet olsun. Keseyim mi köftelerini?
Ben keserim.
Hı? Pilavından da ye.
Tamam.
Elinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.